Oo.
Oraya atlamıyorum Yumoş.
Evet.
Deniz kenarına atlıyorum.
Direkt eve. Direkt eve.
Buraya atlıyorum.
Yani silah vermeyeceğim değil mi?
T G F'ler oyunda ha.
Ne?
T G F'ler.
Vururuz. Diye umut ediyorum.
Bunları bir tavalasam, sonra video yapsam güzel bir içerik olur aslında. Bunları bir tavalayalım mı ya? Tava lazım bana ama. Bunlar
Hı. Ne yapıyoruz şimdi dayı?
abi açıkta alıyorum birini. Alsana oğlum. Ya Yumoş baygına sıksana abi.
Durun dayı.
Yani mermi gitmedi oğlum adama. Biri daha koşuyor.
Bakın. Baygın. O biri baygın.
Çok güzel. Motor. Motora sık.
Ve çok sıktım ya. Olmadı.
Motora sık.
İyi ben daha sıkamıyorum. Mermi sıkıntı yok. Şimdi işte mermi kaldı ya.
Abi adamlar geliyor. Ya boşuna harcama.
Motora bindiler.
Burada.
Dayı adam buraya indi aynen.
Ee baygın nerede?
Sakın bayılma yandakine.
Dayı adam yanımda.
Diyorum kafaya kafa kafaya girme payta. Aldın mı?
Aldım.
Çok güzel.
Aldım.
Soldan çıkıyor bir tanesi. Aldım onu da. Şurası.
Harikasın.
Onu da aldım. Aga be. T G F'ler kendinize yok kardeşlerim. Arabikler.
Dayı adam buraya girdi. Eve girdi.
Tamam, üstümüze gelecekler, haberin olsun. Dışarıda beklesene. Atabilirsin belki. Açıkta bekle, ben dışarı.
Aa, iniyor. Eve iniyor. Öldü o.
Hacı çok fazla şey yapmıyorum. Sıkma artık. Mermi kalmadı anasını satayım.
Tamam. Dayı bir tanesi bana geliyor.
Ne?
Sahilden geliyor, sahilden geliyor, sahilden geliyor. Arabayla geliyor.
Abi bu başka galiba Yumoş ya.
Yok yok. O T G P midir nedir?
Kafa kafaya girme pay.
Dayı çok sıktım. Çok az canı var. Harikasın. Canı kaptı artık.
Lootluyorum. Sahile bak, sahile bak, şeye bak.
Da.
Gelişiyor ona bak, bunu lootlamam lazım.
Tamam ben bakıyorum. Bakıyorum.
Bir açıkta kulübeye koştu. İki alacağım. Yumoş bir zahmet sıkaydın adama ya.
E, görmüyorum.
Nasıl görmüyorsun abi? Adam açıkta koşuyordu.
Hadi be. Bayamadım. Kulübede ya.
Yo, onlar bizle alakası var. Buraya gelecek.
Var var.
Tam daha sıkmıyorum, mermi kalmadı anasını satayım. Gelecekler bunlar üzerimize, haberin olsun.
Nasıl çıkıyor? Ama.
Sağlı geliyorlar galiba.
Ha, arabaya bindiler. Arabaya bindiler aynen.
Geliyorlar.
Dayı geliyorlar. Bana geliyorlar.
Mermim kalmadı. Aga be.
İçimiz, içimizden geçtiler.
Mermim kalmadı.
Yok abi mermi yok. Ya biz niye ısrar edip aynı yere atlıyoruz?
Bunlarla aynı yere atlıyoruz.
Sen hala yaşıyor musun? E bana mı çöktü bunlar?
Harikasın dayı. Bitir dayı. Başka kimse var mı orada?
Bir dakika, daha iki kişi var.
Var. Bomba bomba yok mu merdivenin?
Yok.
Bombası var. Molotov falan.
Dur dur dur. Şimdi. Ya artık bir şey kalmadı. Lan siktir git lan. Yumrukla yumrukla oğlum, hep içinizden geçtik hepinizin. Yumrukla yumrukla, hadi eyvallah. Dua et ikinci silahım yoktu. Şeyim, şarjörüm uzatılmış değildi. Hadi bakayım. Bundan da güzel video olur bana. Hasara bak abi ya. bin iki yüz seksen dört hasar yapmışım ya.
İyi yapmışsın dayı.
Herifler var ya, çıldırdılar, net söylüyorum yani. Ya ikinci silahımda bir tane mermi yok. Sıfıra sıfır. Yoksa onu da alacağım.